açılımının dedi arkasında dedi Amerika var dedi. Hatta dedi CIA var dedi falan. Ben de dedim ki abi bu Türkiye eğer barış gelecekse arkasında istiyorsa kuşum aydın olsun dedim. Ben ben tamamen destekliyorum dedim yani. Yani bu ülke eğer barışa kavuşacaksa yani kuşum aydın da yapabilir ve bütün kalbimle destekliyorum dedim. Yani CIA mi yapıyor, Amerika mı yapıyor, arkasında hangi kötü niyetli insanlar var? Yani barışın bir <laughs> yani bu ülkeye barışın gelmesi, yani 300-400 milyar dolarımız ve insanlarımız canlar, hani kanlar gittik git duracaksa, Tayyip Erdoğan bunu yapacaksa ben oyumu AKP'ye tabii vereceğim yani. Yani bunu kim yapacaksa ona vereceğim ben oyumu. Ya bu, yani bu ülkede çok da Türklerin barışa özlediğine inanıyorum. Şüphesiz. Yani sadece Kürtlerin değil. Tabii ki. Ee, ama bu biraz galiba geriye dönük bir soru. Şimdi bu demokratik açılım ya da Kürt açılımı neyse bu bir proje. Şimdi bunun olup olmaması sizin bir sonraki dönemki eğiliminizi, o eğiliminizi belirleyebilir ama bu daha önceden kullandığınız bir şey mi? Ya yani böyle bir şey söylediniz mi siz vakti zamanında? Ne, ne, ne yani ben AKP'ye oy verdim, destekliyorum gibi bir şey söylediniz mi? Ben AKP'yi destekliyorum. Çünkü Türkiye'deki değişimin öncülüğünü yapıyorlar. Benim gözümde Türkiye'deki devrimi gerçekleştiriyorlar. Ben onları muhafazakar bir İslami parti olarak görmüyorum. Hani orada kabinede Ali Babacan gibi, yani Tayyip Erdoğan gibi çok değerli, çok önemli öncüler olduğuna inanıyorum. Yani gördüğüm şey, gördüğüm şey Egemen Bağış gibi isimleniş burada sayamayacağım. Çok değerli bir takım insanların bu ülkenin değişimine, dönüşümüne ön ayak olduklarını, Türkiye'yi Avrupa ile birleştirdiklerini görüyorum. Yani Türkiye'de irtica adı verilen korkunun başımıza AKP tarafından getirilmeyeceğinden eminim. Yani AKP dışında bir parti vardır, onu ben bilmiyorum. İrtica diye bir bir düşman da vardır, <laughs> onu da bilmiyorum. Ama eğer irtica gelmeyecekse o da zaten AKP olduğu için gelmeyecektir. Aman aman bu bayağı siz ama şey o zaman. Yani nedir? E bu söylediği çok destekleyen yani son derece Hayır ben ben Uygar, e, e, benim karım Alman. Yani bizim yani bir İslami kesim taraftarı olmadığımız biliniyor yani. Çocuklarım yabancı okulda okuyorlar. Bu ülkedeki en e, en büyük reklam işte verenlerin reklam filmlerini çekiyorum yaşam tarzı falan biliniyor. Yani ben bir İslami parti olarak görmüyorum AKP'yi. AKP'yi Türkiye'deki değişimin ...dönüşümün öndeliği olarak görüyorum. Yani bu değişimi CHP yapabilseydi... ...hemen oyum CHP'nin de olur. Yani sonuçta yani CHP'ye karşıyım. Çünkü CHP şu anda muhalefet ediyor. Ve neye muhalefet ediyor? Türkiye'deki değişimi ve dönüşüme muhalefet ediyor. Keşke Deniz Baykal benim çok sevgili dostum ve arkadaşımdır. Keşke Baykal Tayyip Erdoğan'a dese ki... ...kardeşim sen yavaşsın, şu değişimi hızlandır dese. Belki oyumu ona vereceğim. Yani değişimi hızlandıran adam benim gözümde... Devrimci ve değişimci adamdır ee, oyum alacak adam. Yani ben İslami bir parti olduğu için Akp'den yana değilim. Türkiye'deki değişimi yönetebildiği için ve aslında da keşke daha da hızlı yönetebilseler. Yani bir eleştiri var mı peki? Yani Akp'ye, başbakanı, ülkeyi yöneten kadrolara dair. ...mesela ben zaman zaman başbakanın çok sert, çok agresif olduğunu düşünüyorum. Ee, Kriz ekonomi politikalarıyla ilgili eleştirilerim var. Valla ben hayatımda ilk defa bir başka, başbakanımızı çok beğeniyorum. Yani kusura bakma. <laughs> yani kusura bakma. hemen yani ben, bu çok böyle uzun boylu, baba yiğit, cool, harika yani sözünde duran, kendi sözünü yapan, yani ilk defa bir delikanlının ülkenin gerçekten başbakan olduğunu görüyorum. Ve gördüğüm adamın her türlü davranışını kendi doğallığı içinde ona yakıştırıyorum. Tabii ki bence yani ...mesela biraz yavaştan alıyor... ...belki onun da başında elli tane şey vardır... ...geceliğin yatarken kim bilir ona neler söylüyorlardır... ...adama sen yavaş ol... ...işte çok hızlı gidiyorsun... ...o karakterli tutumunda... ...hızını yavaşlatmasın çünkü hayat çok kısa... ...yani ülke çok vakit kaybetti... ...yani... 80 yıldır... ...biz aşağı yukarı aynı yerde dolanıyoruz... ...yani dünya büyük bir hızla değişiyor... ...ve... Onu da inanıyorum ki bürokrat yapı, Ankara'nın bürokrat yapısı böyle kolundan aşağı doğru çekiyordur. Büyük ölçüde ona da rahat vermiyorlardır. Ama yani en azından şunu görüyorum ben. Tayyip Erdoğan bu ülkeyi gerçekten düşünüyor ve seviyor. Yani ben onu görüyorum. Yani yaptıklarına da bakıyorum. Sonuç olarak ben yani, yani bu arada diğer siyasi parti genel başkanları ülkeyi sevmiyor diye bir sonuç çıkarmıyorum çünkü. Bunu sen söylüyorsun ben politikacı. Yani böyle bir ki. sonuç çıkıyor da bunun içerisinden şeyden buradan önümdeki mesajlardan sanki e, ülkeyi seven yegane yani siyasi parti genel başkanı sayın başbakanmış ve diğerleri e, değilmiş gibi bir anlam çıkıyor. O bu sizin, değil kastettiğim. O sizin kötü niyetiniz. Bu <laughs> bizim kötü niyetimiz <laughs> olarak kalsın.